Sana alışama, mahkumum hayatıma Suların pisine, ekmeğin bayatına Güzelim çiçek kadar temizsin sen yakınlaşma Kaybeden sen olursun lütfen benle inatlaşma Hisler gerçek, duruşlar sahte Artık diğerlerin tanınmayacak halde Ne mekanlar ne burcu mahalle Ruhum sokak gibi ait olduğu yerde Hisler gerçek, duruşlar sahte Artık ciğerlerin tanınmayacak halde ne mekanlar ne burjuva mahalle Ruhum sokak gibi ait olduğu yerde Aktı zaman su gibi koş seni artık kim tutar Her bizim gibi çocuklar kan kusar ve kim yutar Bulantılar sizin yüzünüzden oldu amcıklar Garanti ver ölümsüz tedbiri göster dünyadan Hayır görmedim anamdan başka bir tek canlıdan Bu rüya dedim kendime ve uyanmıştım bir anda Kalemle öğrenmediklerini öğretirler silahla Hiçbir koyu rengi karıştırma siyahla Var mı ben gibi söyle bulur musun dengimi Harbi biz pembe gördüm dengimi Aynı gökyüzüne baktık sende neden cennet gibi Mutluluk orospu misali gösterdi elletmedi Bıktım aşktan bıktım sahte dostlarından Madde tüketen piyasa cadde çocuklarından Sahte kliklerinden sakın geçmeyin yanımdan Asla tutamam elinden bu yaka gerçek unutma Hisler gerçek, düşler sahte Artık diğerlerin tanınmayacak halde Ne mekanlar ne vurucu ve mahalle Ruhum sokak gibi ait olduğu yerde İster gerçek, gülüşler sahte Artık diğerlerin tanınmayacak halde Ne mekanlar ne vurucu ve mahalle Ruhum sokak gibi ait olduğu yerde Artık ciğerlerim tanınmayacak halde Ne mekandan ne burcu ve mahalle Ruhum sokak bir ait olduğu yerde İster gerçek, gülüşler sahte Artık ciğerlerim tanınmayacak halde Ne mekandan ne burcu ve mahalle Ruhum sokak bir ait olduğu yerde İster gerçek,